Ya.
Başka bir adam.
Telefonla kontrol yaparlar.
Ya oradayım. <laughs> Oradayım.
Sabit telefonla ama.
Zeka adam. Ha. Yönlendirirler onu.
Yok, anlaşılır yönlendirmesi. Devleti kandıracak mısın sen?
Kandıracağım.
Adam çekiyor sürekli ya.
Sanatçı bir kişiliğe sahibim.
Ses de kaydediyor. Bu gece ne kayıtlar yaptın bakayım?
Saat kaç oldu?
Saat üç olmadı daha, iki buçuk. Baksana, bilmiyorum. ikiyi geçti ama.
Neyi bilmiyorum.
Of, yarın işe gideceğim ben ya.
Aferin.
Ciddi misin?
Yarın büyük gün oğlum. Yarın maaşımızın zamını alacağız. Bakalım olay çıkacak mı?
İnşallah bir göt oyunu olmazsa tamam.
bir otuz yediymiş saat. İki buçuk yedi.
Ama kesin dedi yani önümüzdeki aydan itibaren.
bir otuz yedi.
İşte önümüzdeki aydan itibaren demek onu onu bir ay daha atmak yani.
Tak.
Yok, önümüzdeki ay demek Eylül.
Yok yok.
Çünkü bu ayın maaşını alıyoruz yani.
Bir dakika. Ben o zaman şöyle yapalım.
Hani yeri geldi mi patronlar bunu çok